Markette gezerken e, mister Beast'in çikolatası olan Feastables'a rastladım. Ve şimdi tadım testi yapacağız. Yani tadım testi derken iyi olup olmadıklarını bakacağız. İlk önce normal çikolata, yani sütlü çikolatayla başlayalım. Önce açalım bir. Oo, güzel şeyler çıkıyor. Ve şimdi ilk olarak sütlüyle başlayalım. Yani tadına bakalım şimdi. Birazcık kopardım ve şimdi yiyeceğim. Yemeye başlayalım şimdi. Önce şu billiden yiyelim. Hmm. Ay, çikolata çok sert. Yiyemiyorum ki. Hmm. Hmm. On üzerinden yedi. Sıra bademli de. Bunu da şimdi bir açalım. Bu kadar açtım yeter. Şimdi bir tane koparalım. Bir saniye. Evet, bir tane kopardım böyle. Tadına bakalım bir. Hmm. On üzerinden yedi. Bay bay.